Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin şeceratil asl nuraniyeti ve lamatil kabzetil rahmaniye ve eftel halikatil insaniye ve eşrefi suretil cismaniye ve madenil esrar-ı rabbaniye ve hazainil ulum <coughs> hazain ulumul istifaiye sahibil kabzetil asliye vel behçetil seniye ve rütbetil aliyye menin derecetin nebiyyüne tahte livahi fehum minhu valihi ve salli ve sellem ve barik aleyhi ve ala alihi ve ashabihi adede ma halakta ve razakta ve amette ve ahyayta ila yevmin tebessümen efneyte ve sellem tesliman kesira. Müslümanlar arasında ayrılık ve itilaf baş gösterecektir. Nihayet gökten birer uzanıp sahibi şöyle haykıracak, haykıracak. Emiriniz falandır. Ka- Emirül Müminin Ali bin Ebu Talip, o da Ömer'le birlikte Kabe'ye girdiğinde Ömer ona, bilmem ki nasıl yapayım, Beyt-i Şerif'in hazinelerini, içindeki silah ve malları yerinde mi bırakayım, yoksa Allah'ın yolunda mı taksim edeyim deyince Ali ona şöyle cevap verdi. Geçiver ey Emirül Müminin, sen bunun sahibi değilsin, onun sahibi bizden, Kureyş'ten bir gençtir. Aynı zamanda galip Allah'ın yolunda onu taksim edecektir. Ya Zülcelal ve İkram.